Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ilk kez gelenler için ben Merve, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Diastasis Recti hakkında konuşacağız. Bunu ben de yeni öğrendim birazcık ve beni takip eden hamile anneler ve yeni doğum yapmış anneler olduğunu bildiğim için onlarla da paylaşmak istiyorum. Ve belki daha fazla kişi de görür, bilemiyorum tabii ki ama ben şu an bilenler biliyor ama bilmeyenler için söyleyeyim. dört ay önce sezeryan olarak doğum yaptım. Bu hastalık diyeyim. Bu sorun sezeryan doğum yapanlarda yüzde doksan beş oranında daha fazla görünüyormuş ama normal doğum yapanlarda da oluşabiliyormuş. Ben şu an alt karın bölgem tamamen gitmediği için ne yapabilirim? Spor hareketleri falan araştırırken bunu öğrendim ve yanlış spor hareketleri yapılması sonucu bunun daha da ileri boyutlara taşınabileceğini bildiğim için sizlere de söylemek, bilgilendirmek istedim ki hani kimse yanlış bir şey yapıp da kaslarını zedelemesin diye. Bu sorun şöyle bir şeymiş. Siz hamileyken kaslarımız, karın kaslarımız çok fazla geriliyor, geriliyor ve araları açılıyor birazcık. Bunu şekil olarak da yan tarafa bir yere bırakırım. Karın kaslarımız açılıyor, açılıyor, açılıyor. Daha sonra doğumdan sonra bazılarında bu eski haline kendiliğinden dönüyor. Ama bazı kadınlarda bu, bu aralık kendiliğinden kapanmıyormuş ve orada bir boşluk kalıyor kaslar arasında. Eğer siz bunu işte yatıp kalkarken ya da spor hareketleriyle biraz daha fazla zorlarsanız o aralık daha da açılıyor ve daha sonra tamiri mümkün olmayan boyutlara ulaşıyormuş. Bunun için de bazı işte sizde olup olmadığını anlayabilmeniz için kontrol yapabileceğiniz bir şey var. Bunu da yine aşağıya bunların videolarını bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Çünkü ben yani sonuçta bununla ilgili bilir kişi değilim. Herhangi bir spor eğitmeni de değilim. Yanlış bilgi vermek istemem. Daha doğru kişilerden öğrenirseniz daha iyi olur. Bu nedenle kendim araştırıp bulduğum kontrol için hem hem de bunu nasıl düzeltebiliriz şeklinde spor hareketlerini gösteren kişilerin videolarını aşağıda bırakacağım. Oradan bulabilirsiniz. Bunu böyle yatarak düz bir zemine yattığınızda elinizle kontrol edebiliyorsunuz. İki parmağınızla işte bu göğüs, göğsünüzün altından yavaş yavaş aşağı inerek tam göbek deliğinin etrafında genelde oluyormuş. O kısımda parmaklarınız eğer içeriye çok giriyorsa sizin de diastasis rectiniz var demektir. Ben baktım ve benim de var ne yazık ki. Ee, bazılarında dediğim gibi bazı kadınlarda zamanla kendiliğinden bu durum toparlanıyormuş ama e, biraz daha sporla, işte bu hareketlerle ve günlük hayatımızda dikkat edeceğimiz şeylerle desteklersek çok daha kolay toparlanabilir. Bir de eğer boşluk iki parmak, iki üç parmak arasındaysa e, toparlanabiliyor kendi çabalarınızla. Ama eğer üç ve dört parmağın üzerindeyse o boşluk, o zaman bir doktora görünmeniz gerekiyormuş. E, o yüzden geç kalmadan, eğer sizde böyle bir durum varsa da geç kalmadan bir doktora göstermenizi tavsiye ederim.
Bazı durumlarda çok ilerlediyse bunu ameliyatlarla toparlanması gerekiyormuş ya da fizyoterapistler tarafından verilen hareketler de düzenlenebiliyormuş. Ben şu an iki parmak gibi kendimdekini algıladım ve o yüzden şimdi araştırdım. Bazı hareketler buldum. Onları yapmaya başlayacağım. Bir de en önemlisi, ben mesela yataktan kalkarken artık hani dikişlerim acımıyor, karnım iyileştiği için yataktan kalkarken direkt böyle düz bir şekilde, yani böyle yatıp böyle kalkıyordum ve karnım bu sırada çok kasılıyor aslında. O da o kasılma sırasında kaslarınızın açılmasına sebep oluyormuş. Yine açık olan kasların daha da açılmasına sebep oluyormuş. Bu nedenle yataktan kalkarken yan tarafınıza dönük ve dirseğinizden destek alarak, bir kolunuzu buraya koyarak böyle destek alarak kalkmanız öneriliyor. Karın kaslarınızı zorlamamanız adına. Ve bu aşamada yapılmaması gereken mesela plank hareketi yapmamanız gerekiyor diastasis rectisi olanlar için. Mekik hareketi yapmamanız gerekiyor. Bunlar çok çok zorladığı için kaslarınızın daha da ayrılmasına sebep oluyor. Bu sezeryan göbeği denilen aslında sezeryenden sonra kalan o göbek kısmı da, yani bir türlü geçmeyen o göbek, o da aslında bu yüzden kalıyormuş. Ben de şu an yani bayağı bir gitti aslında. Korse de kullanıyorum. Daha da azaldığını düşünüyorum eskiye göre ama tam da geçmiyor gibi ve bu durumu da öğrendikten sonra demek ki dedim bu böyle kalacak yani eğer ben bir önlem almazsam. O yüzden şimdi yavaş yavaş artık onun da hareketlerine başlayıp her gün her gün bakalım ne kadar toparlayabileceğiz bilmiyorum. Eğer baktım ki geçmiyor, ben de bir doktora gitmeyi düşünüyorum ama önce kendim e, kendi çabalarımla biraz düzeltmeye çalışacağım. Dediğim gibi bununla ilgili spor hareketlerini aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Videolar bırakacağım oraya. Yabancı YouTuber'lardan da bulduğum videolar var. Onları da bırakırım. Birkaç Türklerden bulduğum videolar var. Onları da bırakırım. Yabancılarda pek anlaşılmıyor hani ne dedikleri ama hareketlerden anlayabilirsiniz ne yaptıklarını zaten. <sighs> Ee, dikkatli olmakta fayda var. Sizlere de bu konuda bilgi vermek istedim. Umarım kimse yaşamaz böyle bir sorun tabii ki ama eğer sizde de varsa bu, bu arada yıllar sonra bile mesela doğum yaptınız, aradan beş yıl geçti. Siz farkında olmadan o aslında kalmış olabiliyor. O yüzden yeni doğum yapmadıysanız bile yine de bunu kendinize muayene ettikten sonra kendinizi daha sonra önlem alabilirsiniz. Belki de hala iyileşir, tam olarak bilemiyorum ama ya da bir doktora sormanızda fayda olabilir. Çünkü eğer iyileşmediği durumlarda bel ağrısına sebebiyet veriyormuş. Karnınızda yine ağrılar ya da sarkıklığa sebebiyet veriyor. Görüntü olarak kötü bir görüntüye sebebiyet veriyor. O yüzden iyileştirilmesi önemli bence. Dediğim gibi ben de bu durumu yeni fark ettim. Yani böyle bir şey olduğunu yeni öğrendim ve spor hareketleri araştırırken karnımı nasıl eritebilirim diye düşünürken öğrendim. O yüzden az kalsın ben de kendime daha da zarar verecekmişim <laughs> yani. Bunu erken fark etmem iyi oldu. Sizler de umarım çok geç olmadan farkına varırsınız ve kendinize zarar vermemiş olursunuz böylece. Eğer videomu izleyip beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.